Arkadaşlar geldim tekrardan. Devamı.
Uy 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 uy. Kayıtta değil. Allah belanı versin. Ne yaptım ben? Oha.
Kay kay kayıtta değildi.
Çüş. Ne satayım lan? Ne yaptım ben?
Kanka kayıtta değildi.
Ne yaptım ben? Ben ne yaptım?
Sen
Bak şöyle bir geldim pat diye. Bak böyle pat pat.
video gördü arkadaşlar. Arkadaşlar Kerem öyle vurmuş.
Vurdum adamı.
Oğlum nasıl vurdun lan öyle?
Vururum.
Baban da mı Valorantçıydı be?
Aynı bensin ya. Ben de öyle oynuyorum.
Çok iyiydim. Profesyonel.
<laughs> Demedi.
Arkadaşlar.
Ay sen ye ya.
<laughs> Vallahi düşmedim. Olduğum yerde kaldım arkadaşlar. Geldim.
Gelmedi arkadaşlar. Çok büyük yalan atıyor arkadaşlar. Bunlar büyük yalanlar.
Ölüm ya.
Kardeşim öleceğim. Sendromların bir bokuma yaramıyor. Lan ben aldım lan onu. Kardeşim.
<laughs> Öldüm.
Kardeşim. Oh.
Arkadaşlar geldim. Küstüm ben sana.
Ve neyse Allah'tan susturmamışım.
Küstüm. Allah Allah.
Hı. Lan.
Şakası.
Hı. Onu Sage'e bak lan. Gördün mü? Gördün mü? Gördünüz mü? Onu satayım yine vurdum. Onu.
Görmediler. Görmediniz.
Gördüler oğlum. Ya peki tükür. Batu beni kaldır, oyunu kazandırtayım. Hayır.
Ben daha ne yap? Kerem, Kerem tarafından saldırı yaşıyorum. Tecavüz yaşıyorum. Beni kurtarın bu çocuktan ayol.
Kadına şiddet, kadına şiddet, kadın kadına şiddet.
<laughs> Kadın, kadın kadına şiddet. Hayır.
Hayır, kadın kadına şiddet, hayır.
Aynen.
Allah. Oha, oha, yüz kırk altı ne?
Kerem var ya, bana ulti atmasaydın alıyordum adamı.
Batu, tek yapman gerekeni biliyorum.
Geldim arkadaşlar. Hı hı. Ne?
Yapman gerekeni susmak. Ne satacağım?
Hı hı hı. Geldim arkadaşlar.
Düşman görüldü.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Spike yerleştirildi.
Evet arkadaşlar, Kerem dedi ki e, beni sinirlendir, ace atacağım. Hadi bakalım, sinirlendirdim. Mal dedim falan, sinirlendi. Bir şey dedim de söylemeyeyim. <clears throat> Ben videoyu kapıyorum. Şaka, durduruyorum. Geldim arkadaşlar. Bir daha ben bu Kerem'le oynamam ya. Ne mal bir insanmış.
Spike yerleştirildi.
Allah Allah. Ben bu kadar aptalını göremedim dünyada ya. Gerizekalı seni.
Bir düşman kaldı.
Düşman görüldü. Orada.
Burada.
Kes lan, ben benimle konuşmasan. Gerizekalı.
Ne büyük kötü. Senin için. Birlik olma zamanı.
Ne sıkıyorsun lan? He?
Yük kalmadı.
Ne sıkıyorsun? Ne bakıyorsun? Gerizekalı.
Sen bana neden kızdın?
Gerizekalı değil misin? Seninle bir daha oynayan ne olsun ya? Arkadaşlar açıklamada da şey yapacağım. Buna dislike atın, abone olmayın ya. Allah Allah.
Duvar kuruldu. Düşman görüldü. Bomba dostum yolda.
Şimdi nasıl aptal gibi ölecek? <clears throat>
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Evet. Kendini bir bok sanıyor. Büyümüş de killer de alırmış.
Çanta yolda.
Ayakta.
Nasıl başladı sence? Kerem'i sinirlendirince Kerem oynuyor.
Allah Allah.
Ne sus.
Senin gibi arkadaş mı olur ya? Gerizekalı. Dislike atın bunun videolarına. Oyunların babası.
Bir düşman kaldı.
Veledin de teki.
Kanka iyi var.
Veriyorum zaten. Senin gibi akılsız mıyım ben? Gerizekalı. Ne? Ne? Allah Allah. Vay büyümüş de killer alırmış gerizekalı. Başladım. Gerizekalı ya. Aptal. Seni gibi aptal. Mal korusana. Gerizekalı Kerem.
Şöyle üç.
Bari adama hiç salma ya da ma. Salma. Sakın.
Bir düşman kaldı.
Neyse.
Sakın adama. Sakın salma. Seni öldürürüm bak.
Alırım. Allah salacağım.
Allah Allah. Sen git bebek oyunları oyna. Minecraft gibi şeyler.
Dikkat dikkat.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Allah Allah. Bilir misin sen Minecraft'ı? Ben neden bu soruyu soruyorum ki? Zaten velet ya. Gerizekalı Kerem ya.
Biri bunu alabilir mi? Teşekkürler.
Allah Allah. Bir daha oyun oynayacağım diyor. Sendromun var diyor. Senin mi olacak lan gerizekalı? Hayret beni geçmiş. Hı? Geçmiş misin sen? Hı? Gerizekalı. Seni gidi.
Bariyer kuruldu.
Sen. Yani şu an sinirlendirme.
Gerizekalı.
Sinirlendirme ama.
Gerizekalı. Geldim arkadaşlar. Şimdi bir de bu veletle uğraşıyorum ya. Bazen geç şey yapıyorum.
yüz kırk beş vurdum. Çıksa geri zekalı öldüreceğiz.
Üç videosun oğlum, gene iyi.
Arkadaşlar maalesef üç video olacak çünkü zaman dokuz dakika kaldı şu anda, yani bir dakika kaldı. Üçüncü video olacak. Yani bugün son videom, bunun sonraki beş tane video yayınlanacak. Ee, kötü. Çok kötü hem de.
Tamam abi, geliyorum.
Ben bu, ben bunu durdursam mı? Videoyu bitirsem mi? Sonra öbürüne mi geçsem?
Ne yapıyorsan yap ya.
Yok. Oğlum sen benimle neden konuşuyorsun lan? He? Geri zekalı. Hala benimle konuşuyor.
Abi arkadaş değil. Arkadaş değil miyiz oğlum?
Ben seninle mi arkadaş olacağım? Geri zekalı. Arkadaş mı olacağım lan seninle?
Kapattı bariyer kuruldu.
Seninle arkadaş olacağıma kimseyle oynamam daha iyi.
Aa, ölmeyeceğim.
Gel bari heal vereyim bir boka yara.
Sus bir.
Kes.